Enes radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah aleyhisselam bana, yavrucuğum kendi ailenin yanına girdiğinde onlara selam ver ki sana ve ev halkına bereket olsun buyurdu. Nur suresi 61. ayette evlere girdiğiniz zaman Allah katından bereket, sağlık ve güzellik dileyerek kendinize selam verin buyurulmuştur. Kişinin evine girdiğinde hane halkına selam vermesi müstehaptır. Evde kimse olmasa da selam verir. Esselamu aleyküm diyerek selam verir ve ve aleyküm selam diyerek yine kendi alır. Allah Celle Celaluhu'nun esmalarından birisi de Esselam'dır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Selam her türlü eksiklikten, ayıptan, kusurdan, yaratılmışlara özgü değişim ve yok oluştan münezzeh ve salim olan, kullarını her türlü kötülüklerden, tehlikelerden selamete çıkaran, cennetteki kullarına selam veren demektir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı ve lütufları bizlerin ve ehli müminlerin üzerine olsun. Allah'a emanet olunuz.